Merhaba arkadaşlar, ben EYMEN. Bugün sizlerle birlikte Lawrence abiyle birlikte Marvel Rivals oynayacağız. Sesi gelmiyor. Jack. Selam vermiyoruz. Ve şimdi bu ya Marvel Rivals oynayacağız. Hemen hemen hop. Bir en iyi karakter. Efendim. Evet, geldim arkadaşlar. Pardon. Aktardık için. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Işıklar aynen botlara karşı yapmamış. Hani bir hemen bir pro olarak hemen bu maç ya yani. Eren abi var. Eren abi bu. Paket yaptı her zaman geri. Oho. Kimde var görmedim bu arada. Phoenix var, Phoenix var. Phoenix var. O Phoenix, oh yeah. Kurunun yolunu takip et. Yok, bu bir de. Oo. Nerede saldırıyor lan o piç? Pi. Abab. Abum. Abuş. Abuş. Babuş. Ölüş. Ya nasıl gördüm beni ya? Tamam oldu, şu anda yorumda ama. Bakayım ne? Yani yeah. El Capitano. Cappuccino. Assassino. Dur. Ya dur ya. Oğlum ya. Dediğin diye her şey yapıyorum. Oo, yanlış gidiyormuşum. I am Guru Badır. Hemen şöyle taradım. Tamam mı? Oh! Bitmedi bir hop. Ay anasını ya. Üzerine abi de güzel oynuyor Black Panther'ı. Şimdi ne yapsam boşver. Ben Star-Lord'umla devam edeyim. Bakın o buradan ölecek. Hemen ben de koşuyorum. Hop. Bam. Ay ya çok güzel oynuyor bu Black Panther. Burada set güzelmiş. Direkt içeri girdi ya, bir korktum. I am Groot. Bu iyi. Ultim güzel. Sesi markanı sayesiniz.
Ay anasını sikim. Allah Allah. Bekle iş. Odaklan tamam hadi başla. Finisher olmaz. Afk. Bu. Biraz alıyorum. Uftu. Black Panther'i. Uf. Uf oldum biri. Oh oh. Bu double oldu lan. Maksimum bu. Ben de sevdim karakter. Bakayım lan. Mantis. Mantis değil mi? Kara kuş. Var bu arada. Hemen o benim olması lazım. Yok. Oğlum bana başkası sıkıyor ya. Ne? Bak da buraya gelecekler ve ikinci bölgeyi tamam. Kim? Yukarıdan alın. Öldü mü? Bir maç daha atacağız. Hop. Yürü lan. Eyvallah eyvallah abla. Kırık. Gel gel. Hop hop hop. Ölmedi ölmedi. Abi abi sıkıştır abi. Dur abi dur abi. Arkadan saldırıyorlar ya. Bizim grubu. Abi nasıl oynuyor ya? Su varken çok güzel oynuyor. Yap.
Oğlum. Uy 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 uy. Uşan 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 vur bana uşan. Dur hemen şöyle bak. Taktiğe bak. Saldırıya bakın. Hop. Dur lan, dur lan. Vurdurmadı, vurdurmadı. Harikayız, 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 harikayız. Hop. Tamam anne. Aç Ahmet o zaman. Hayır. İnşallah kazanırız. Tek isteğim bu. Zarar. Böyle çok video gelecek. Böyle arkadaşlar böyle devam edelim. Aynen. Aldılar. Oo. Pardon hocam.
Ahmet sus artık bak.
Öldük ya. Yendiler ama. Ama biz zorluyoruz, açabiliyoruz. Win'le bitirebiliriz. Win'le alabiliriz. Değil mi? Ben de dur şurada kamera yapalım. Dur. Evet tamam. Noob. BP Diff.
Hayır hayır hayır, asla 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 asla. Oğlum koyulduk ya abi, koyulduk hadi 10 dakika 10 dakika lütfen 10 dakika. Aman sikeyim. Koş. Thank you again, please. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.